Sevgili seyirciler, şimdiki durağımızsa Kazakistan. Kazakistan'da Türkiye burslarına oldukça yoğun ilgi var. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı tarafından düzenlenen burs programı Türkiye burslarına başvurular başladı. Şimdi Nursultan Büyükelçiliği Eğitim Müşavirimiz Abdülmuttalip Çetin canlı yayın konuğumuz olacak. Muhabir arkadaşımız Güzel Zaytova'nın sorularını yanıtlayacak. Şimdi Kazakistanlı gençlerin, kardeşlerimizin ilgisi ne düzeyde onu alalım. Hem iki ülke arasındaki eğitim işbirliğinde gelinen nokta ne? Sözü size bırakalım.
Evet Coşkun Özen, sizin de belirttiğiniz gibi Nur-Sultan Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Abdülmuttalip Çetin bugün canlı yayın konuğumuz olacak. Şu anda kendisi yanımda bulunuyor. Hemen mikrofonu kendisine uzatıyorum. Sayın Çetin, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Çetin, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı tarafından düzenlenen Türkiye Bursları programına müracaatlar başlatıldı. Bize genel olarak Türkiye Bursları programı hakkında bilgi ve bu programın iki ülke arasındaki ilişkilerin güçlenmesine ne tür katkılar sağlıyor?
Sözlerime başlarken şahsınızda başta TRT Avaz ailesi olmak üzere ekranları başında bizleri izleyen saygıdeğer izleyicilerimizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Kazakistan'daki öğrenci kardeşlerimizin ülkemize aynı zamanda da eğitim fırsatlarından yararlanma noktasındaki ilgilerinden dolayı memnuniyetimizi paylaşmak isterim öncelikle. Ülkemizin diğer ülke öğrencilerine sunduğu en önemli eğitim fırsatı Türkiye burslarıdır. Türkiye burslarının amacı ülkemiz ile diğer ülkeler arasındaki ilişkilerin gelişmesine ve insan odaklı bir yaklaşımla küresel bilgi yüküne katkıda bulunmaktadır. Türkiye bursları ülkemizde yükseköğretim seviyesinde öğrenim görecek öğrencilere verilen karşılıksız burs programlarından oluşmaktadır. Burslu olmaya hak kazanan öğrenciler üniversitelerimizde akademik geçmişlerine uygun bir biçimde öğrenimlerini gördükleri sürece burslandırılırlar. Bu vesileyle dünya öğrencilerine yeni bakış açıları kazandırılmakta ve kariyerlerinde onları avantajlı kılacak bir donanım sağlamaktadır. Türkiye bu birikimini diğer ülkelerle paylaşmak istemektedir. Kazakistan'dan bugüne kadar binlerce öğrenci kardeşimiz bu kapsamda öğrenim görerek kendi ülkelerine dönüp gerek kamu kurum ve kuruluşlarında gerekse diğer alanlarda ülkelerine önemli ölçüde katkı sunmaktadırlar. Yaklaşık 500 civarında da hali hazırda lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencisi ülkemizde Türkiye bursundan yararlanmaktadır. 2020 yılında 172 ülkeden 156 bin başvuru yapılmış. Bu da Türkiye'mizin uluslararası öğrenci hareketliliğindeki yerini göstermesi bakımından önemli bir veri olduğunu paylaşmak isterim. 2001 Türkiye Bursları başvuruları 10 Ocak 2021 tarihiyle 20 Şubat 2021 tarihleri arasında tüm ülkelerden gelen uluslararası öğrencilere açık olacaktır. Nursultan Eğitim Müşavirliğimizin ve Almatı Eğitim Ateşeliğimizin web sayfalarında, sosyal medyalarımızda ve bursun tanıtımına ilişkin duyurularımız yapılmaktadır. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığımızca Kazakistan'da görevlendirilen okutman ve öğretmenlerimiz tarafından tanıtım çalışmaları da gerçekleştirilmektedir. Müracaatlarda her geçen yıl artış sağlanmakta. Geçtiğimiz yıl örneğin %40 oranında müracaatlara bir artış gözlenmiştir. Müracaatların fazla olması durumunda ülkenin kontenjanı artmakta ve daha fazla öğrenci de bu imkandan yararlanmaktadır. Sizlerin aracılığıyla da bir kez daha başvuru şartlarını kısaca değinmek gerekirse, başvuruda bulunan adaylarımız bir alt düzeydeki programdan öncelikle mezun olması gerekiyor. Yani yüksek lisans yapmak isteyen bir adayımızın öncelikle lisans programını tamamlamış olması gerekiyor ya da akademik yılın sonunda mezun olabilecek durumda olan adaylar Türkiye burslarına başvurabiliyorlar. Lisans düzeyine başvuracak adaylarımızın yaşlarının 21 ve altı, yüksek lisansa ise 30, doktora da 35 yaşını geçmemiş olmaları gerekiyor. Ve Türkiye'de halen başka bir programda eğitim görmemiş olmaları gerekiyor. Öğrencilerimize burs imkanları olarak da aylık burs ödemeleri gerçekleştirilmekte. Lisans öğrencilerine 800 TL, yüksek lisans öğrencilerine 1100 TL, doktora öğrencilerine ise 1600 TL civarında bir burs ödemesi yapılmakta. Aynı zamanda öğrencilere devletimizin yurtlarında ücretsiz olarak konaklama fırsatı verilmekte ve bu imkandan faydalanmak istemeyen öğrenciler ise kendi ücretlerini karşılayarak farklı konaklamalarda imkanlarında sağlanabilmektedir. Ücretsiz olarak da eğitim ücreti olarak da ücret ödememektedirler. Sağlık giderleri olarak baktığımızda Türkiye burslarındaki öğrencilerin hepsi sağlık güvencesi kapsamında ve Türkçe yeterliliği yok ise öğrencimizin bir yılda kendisine Türkçe eğitimi verilmekte ve ilk seferlik uçak gidiş gelişleri, yani ilk gelişleri ve son dönüşleri de uçak biletleri karşılanmaktadır ve başvurular yalnızca internet aracılığıyla yapılmaktadır.
Peki Sayın Çetin, bu kapsamda Kazakistanlı öğrencilerine önerilerimiz neler olabilir?
Kazakistanlı öğrenci kardeşlerimize daha detaylı bilgileri alabilmeleri için türkiyebursları.gov.tr adresine girerek daha detaylı bilgiye ulaşabilirler. Ayrıca adaylar Türkiye başvurularına ilişkin Nur-Sultan Eğitim Müşavirliğimiz ve Almatı Eğitim Ateşeliğimizin sosyal medya hesaplarını da takip ederek bilgi alabilirler. Başvurular ücretsizdir. Türkiye bursları için başvuru yapma yetkisi bulunan herhangi bir kurum veya kişi bulunmamaktadır. Adaylar başvuru süresince herhangi bir sorunla karşılaştıklarında Türkiye Cumhuriyeti Nur-Sultan Büyükelçiliği Eğitim Müşavirliğimiz ve Almatı Başkonsolosluğumuz Eğitim Ateşeliğimizi arayarak veya gelip detaylı bilgiyi alabilirler. Başvuru için gerekli olan belgelerin başvuru sistemine eksiksiz girilmesi gerekmekte ve öğrencilerimiz bu değerlendirmeleri yapılırken akademik başarısının yanında müfredat dışı faaliyetlerine de dikkat etmek zorundalar. Çünkü uzmanlar tarafından asgari akademik notlar, yaş sınırı ve gerekli belgeler öncelikle incelenmekte. Dolayısıyla öğrenci kardeşlerimizin müracaat ederken bu hususları da göz önünde bulundurulması önem arz etmekte.
Ve burs programı ile Türkiye'nin en iyi, en önemli ve öne çıkan prestijli 50 üniversitelerinde bu programlardan yararlanacaklardır. Üç tarafı denizlerle çevrili, aynı zamanda turizm ülkesi olan ortak tarih ve kültürümüzün yaşandığı Türkiye'mizde öğrenci kardeşlerimize kendi evlerinde olduğu gibi huzurlu, güvenli bir ortamda ve ülkemizdeki kardeşleriyle daha yakından tanışarak yeni dostluklar kuracak ve iki ülke arasındaki ilişkilerin gelişmesine de önemli ölçüde katkı sunmuş olacaklardır. Başvuru şartlarını taşıyan Kazakistan'daki öğrenci kardeşlerimizi burslara müracaat etmelerine davet ediyorum. Başarılar diliyorum. Sizlere de bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için ve bilgileri aktardığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Coşkun Özen, Nur Sultan Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Abdülmuttalip Çetin canlı yayın konuğumuz oldu diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Vallahi eğitim müşavirimiz o kadar güzel anlattı ki eğitim, sağlık, barınma bedelsiz, üstüne harçlık var. Bir de Türkiye'nin güzellikleri cabası. Ben olsam bu fırsatı kaçırmazdım sevgili seyirciler. Kazakistan'dan aktardı arkadaşlarımız, işte Türkiye bursları önemli bir fırsat.